Kızlara söyledin mi bugün dönüyoruz diye?
Mm-mm, söylemedim. Özlesinler biraz bizi.
Özlemiş gibiydiler telefonda.
Kızları bilmem de ben onları çok özledim. Üçü de burnumda tüttü. İlk kez bu kadar ayrı kaldım.
Ben de çok özledim. Ben onları hep çok özlüyorum zaten. Bir dahaki sefere hep beraber gidelim.
Olur. Burçin'i de getirelim. Badi badi koşar artık o zaman. Ali Kemal. Artık bitti değil mi? Bir daha gitmeyeceksin.
Bitti Füsun. İnan artık.
Peki o çocuk ne olacak?
Füsun ne olur. Şimdi bunları konuşup da tadımızı kaçırmayalım.
Peki tamam. Başka zaman konuşuruz. Aa, buralarda bir mandıra vardı. Çok güzel köy peyniri yapıyorlar. Oraya uğrayalım mı?
Uğrayalım tabii.